Herkese merhabalar, ben Doktor Erdem Gümüş, Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanıyım. Bu ara herkesin de fark ettiği, gördüğü gibi Covid vakalarına çok ciddi bir artış var. Sürekli telefonlarımız yine ben Covid oldum, çocuğum için, bebeğim için ne yapacağız diye soru soruluyor. Bu seferki varyant biraz daha farklı bir varyant. E dört, E beş varyantı diye geçiyor. Çocuklarda bir yüksek ateş, dirençli ateş, mukuslu bir ishal, iştahsızlık, beslenme problemleri, kusma ile gelebiliyor. Yaklaşık iki üç gün kadar yüksek ateş sonrasında da geniz akıntısı, öksürük, biraz hırıltılı solunum olabiliyor. Bu noktada takip etmemiz gereken bazı parametreler var. üç günden fazla devam eden ateş yüksekliği, kusma, ishal, beslenememe gibi bazı problemler olduğu takdirde mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekiyor. Peki çocuklarda test yapalım mı? Bu noktada ben kendi pratiğimde eğer anne ya da babadan biri pozitif ise test yapmanın çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Onları da pozitif olarak değerlendiriyorum. Ancak anne baba pozitif değil, bebekte yüksek ateş var. O zaman test yapılmasında fayda vardır. Bu noktada herkesin bu konuda hassasiyetli olması, maske, mesafe, hijyen konularına dikkat etmesi gerekiyor. Herkese sağlıklı günler dilerim.